Herkese merhaba çocuklar. Karlı bir sabaha günaydın. Bakın buraya böyle çok güzel bir kar yağıyor. Her taraf karla kaplanmış. Ayaz Asaf'la Duhan Yağız kardan adam yapacak. Niloya nerede? Nilo'yu da getirmiştik ama şu an karın içinde gözükmüyor. Çıkar arkadaşlara göster bakalım. Ay Niloya üşüdü üşüdü. Ayaz Asaf. Duhan Yağız kocaman bir kar topu. Ayaz Asaf, Nilo'yu getirir misin? <laughs> Babası şimdi Duhan Yağız'ı kara yatırdı. <laughs> Sırada Ayaz var. Babası şimdi Ayaz'ı kardan adam. <laughs> Oo. Çocuklar, Ayaz'la Yağız karın keyfini çıkarıyor bu pazar. Duhan Yağız'ın şapkası açıldı. Niloya karlar içinde kaldı. Ayaz Nilo'yu oradan oraya yerlere fırlatıyor. Ayaz'cığım, Nilo'ya getirir misin anneciğim? Hadi en büyük kardan adam yapalım. Ne dersiniz?
Olur.
Çocuklar, sizin memlekette kar yağdı mı? Böyle çok güzel kar yağdıysa videoyu beğenmeyi, like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.